Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin hayri halki ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve sabi'u el istitanu. Yani Cuma'nın sonra önce vücub şartları, lüzum şartları, sonra sıhhat şartları. Yedincisi mustavtin olması, yani vatan ehli, ama vel evla en yu'abbere bil ikam, mukim olması. Yani evla olan yani ikam. Şimdi o mustavtin olması, onunla namaz tamamlanıyor, o adet tamamlanıyor ama mukim olması ona vacip. Biz burada vücubu söylüyoruz. Evet. Yani mukim olması vücubu gerektiren ikamettir. İstivtan vücubdan fazla bir de o namazın sıhhatine yöneliktir yani. Evet, mukim olması. Fela cumate, o zaman cuma farz değil ala musafirin seferen mubahan velev kasiren. Musafirin seferen mubah, sefer mubah yani sefer masiyet değil. Sefer masiyet olursa ondan cuma sakıt olmaz. Ruhsatlara tabi olmaz. Sefer mubah yani masiyet için bir sefer değil. Velev kasiren, kısa da bir, yani illa uzun mesafe şart değildir yani ha. Kısa mesafede gitmiş bir yere, orada iştigalihi, o sefer işleriyle meşgul olduğu için <clears throat> evet. Sabah fecirden evvel ha. Nasıl o şafaktan evvel çıkmış bir yere gitmişler. Orada ezan sesleri de onlara gelmiyor. Ondan sonra o zaman onlara mesela cuma farz değil tabii, şeyden sonra, şafaktan sonra çıkmışlar. Önce çıkmışlar ama sonra çıksalar, şafaktan sonra çıktı. Cuma günü şafaktan önce çıkmışlarsa illa çok uzak bir yere şart değil. Yani bir yere gitmişler ki hiç orada ezan sesi falan gelmiyor. O zaman onlara cuma farz değil. Tabii bir ihtiyaç için gitmişler ha. Mesela ekin, çiftçidirler, bunlar köylüdürler. Dağa gitmişler, dağda çalışıyorlar. Orada ezan sesi oraya gelmiyor. Orada yakın köy, yakın cami de yok. O zaman onlara vacip değil, yani farz değil. Tabii bu şafaktan önce çıkmışlar. Şafaktan sonra çıkanlar için eğer şafak attıktan sonra çıkarlarsa, bilseler ki yolda gittikleri yerde cumaya ulaşacaklar, o zaman gittikleri yerde kılar. Ama bilseler ki cumaya ulaşmayacaklar, o zaman çıkmaları doğru değildir o gün, cuma günü. Ha.
Evet. Ya misafir seferi kasir de olursa mubah bir seferle misafir üzerine vacip değil. Çünkü o meşguliyettir. Yani sefer işlerine meşgul oluyor. Ve kad rüya merfuan, hadis merfu vardı ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e dayandırılmış. La cum'ate ala musafirin. Böyle bir hadis rivayet edilmiş ama lakin kâlel Beyhaki, İmam Beyhaki ve sahih vakfu ala İbn Ömer. Bu hadis merfu değil yani mevkuftur. İbn Ömer sahabe-i kirama nasıl dayanmıştır. Ve ehlül kariyeti, bir köy ehli, in kâne fihim cem'un, in kâne, vav yok. Sizde vav var mı? Ve in kâne fihim. Vav var mı sizde? Yok. Ben burada var da sildim. Ve ehlül kariyeti in kâne fihim, bir köy ehli eğer onlarda bir cem'un tesihu bil cum'a, bir cemaat var ki onlarla cuma sahihdir. Ve huve o cem'un tesihu bil cuma kimdir? Erbaune min ehli kemal. 40 kişi akıl, balık, kamil olacak. El mustavtinin bak. İşte men tesihu bihimul cuma odur ha. 40 kişi akıl, balık, mustavtin yani oralı vatan ehli olacak. İn kana fihim cem'un tesihu bil cuma ev belagam ya ve yahut ev ve yahut onlarda 40 kişi yoksa belagahum savtun alim min muezzinin yuezzinu kaadeti fi uluvi savti vel asvatu hadiatun ve riyahu rakidetun min tarafin yelim li beledil cum'a ma istival ardı lazimetum. Ya bir köyde bir cemaat var, onlarla mesela 40 kişidir, akıl, balık, mustavtindir, onlar kılması lazım. Veyahut 40 kişi yok ama yakın bir köy var, orada ezan sesi bunlara geliyor. Ezan sesi dediği zaman yani belagam savtun alin min muezzinin yuezzinu keadeti fi ulusi. Normal yani sesini yükselterek, yani aşırı değil de kaadeti fi ulusi, normal sesini yükselttiği zaman vel esvatu hadiyetun, araba maraba sesleri sakin yani. Şimdi yüksek ses olursa ama diğer taraflardan inşaat çalışmaları bilmiyorum değil mi? Başka sesler gelirse belki o köyden o ses gelmez. Vel esvatu sesler hadiyetun sakin olduğu halde ve riyahun rakidetun rüzgarlar sonra durgun olduğu halde o belagam savtun alin min tarafin yelim ibeledil cuma.
O taraftan ki belede cumaya tarafında olan köy, cuma kılınan beled tarafındaki olan köye ses geliyor. Ha, belki o diğer tarafa ses gelmiyor. Mesela köy biraz arazi geniştir. Ha, o cuma kılınan yerdeki ses o köyün mesela cuma yerinde cuma kılınan yere yakın olan tarafı, o tarafta, o cihette olan yere ses geliyor. Ha, o diğer yerlere belki ses gelmiyorsa da o yere ses geliyor. Bir de ma istival erdi. Ha, ses geliyor ma istival erd. Yer düz, yani farz edersek yer düz farz edildiği zaman ses geliyor. Yani yer mesela engebelli olursa ses gelmese, eğer düz olursa ses geliyor. O zaman lazimetumul cuma. Cuma lazım olur. İki sünnet var. Bir köyde cemaat var. 40 kişidirler, ehli kemaldirler, müstavtindirler. Onlara da cuma lazım. Veyahut o köyde 40 kişi yok ama köye yakın bir köyde cuma kılınıyor. Oradan oraya ses geliyor. Normal müezzin ezan okuduğu zaman normal hava, yani her şey orta, denge orta. Yani çok nasıl vel ibretu bil beledeyn bir tarafeyn ve mutakabileyn. Birbirine karşı olan, birbirine hizasında olan taraflarıdır. Ve istival mekan ve adamın hal ve kullu zâke bil ferdi la bil fi'l. La hacet. Yani vel ibretu fi savti ve sem bil i'tidal, normal. Yani birisinin mesela kulağı çok yüksek, çok acayip işitiyor. O da muteber değil. İşitme de orta bir şekilde, o savt da orta bir şekilde olursa, o ses geliyorsa gitmeleri lazım. Vel muteber zaten bak sema'u men esga. Muteber sema işitmesi men esga, kulağını veren o işitiyor. Ve lem yekun esemme. Sağır değil. Ve la cavaze sem'u haddel adeti. Onun işitmesi adetten geçmemiş, yani olağanüstü değil yani. Normal işitiyor yani. Adetten fazla işitiyorsa ona itibar yok. Yani kimse işitmiyor, o işitiyor yani. Kulakları çok hassas, ona itibar yok. وَلَوْ لَمْ يَسْمَعْ مِنْهُمْ غَيْرُهَا وَلَوْ لَمْ يَسْمَعْ مِنْهُمْ غَيْرُهَا. Ha, o köyden, o cuma kılınan yerden gelen sesi o köyden bir kişi işitiyorsa, bir kişi işitirse tamamdır, yetiyor.
Ve yu'teberu kevnu muezzini alel ardi kevnu muezzini alel ard la ala alin. Ha. Müezzin de ezan okuduğu zaman yerin üzerinde ezan okuyor. La ala alin demek ki yüksek bir yere, minareye çıkarak okumuyor. O da muteber değil. Yani normal yerin üzerinde okuduğu zaman لأنه la dabte li haddi. Çünkü ali olduğu zaman ali'nin haddinin dabtı yok. Yani onun mesela ne kadar ali olursa belki çok daha yüksek daha, yani ali'nin şeyi yok. Ölçüsü yok. Biz onu itibar etmiyoruz. Kâlel kâdi Ebu Tayyib kâle ashabuna illa, yani mevdi ali şart değil, illa en tekûnel beledu fi erdin beyne eşcarin keteberistan söyle tekunel beled, yani o cuma kılınan beled fi erdin beyne eşcarin öyle bir yerdedir ki ağaçlar arasındadır. O zaman yerden okumaktır. Bir yere bir üst ve tabi'u fil mecmu, çünkü fe inna İmam Nevevi de tabi ona mutabi olmuş ve inna, çünkü o köy beyne eşcarin temna'u buluğa savti fe yu'teberu fiha'l uluvu ala ma yusavil eşcar. Ha. O köy ağaçlar arasında olursa sesin o köyden diğer köye ulaşmasına mani olur. Ağaçlar. Ve yu'teberu fiha'l uluvu, orada yüksek olmakla muteberdir. Ala ma yusavil eşcar. Yani o ağaçlara denk olacak şekilde. Yani o yükseklik ağaçların dengi olan bir yükseklik. Yani ağaçların üzerine çıkıp o beledil cuma beledinde çok ağaç varsa ses o zaman o ağaçların seviyesinde yüksek bir yere çıkıp ezan okuduğu zaman ses o yakın köye gidiyorsa onların gelmesi lazım. Ve kad yukal el mu'teber es-sema'u lev lem yekun mani'un. Mu'teber odur. Sema lev lem yekun mani'un. Mani olmasa ses gelir. Ve fi zalike mani'un. O zaman ağaç mağaç olursa mani var. Fela hacete istisnai. O zaman istisnaya gerek yok. İlla en yekune, değil mi? Tekune beled fi en beyn eşcar demeye gerek yok. Normal bu köyden o köye ses gidiyor. Düz yerde okuduğu zaman. Ama bir mani varsa ses gitmiyorsa o muteber değil. Muteber mani el muteber es-sema lev lem yekun mani'un bak. Mani yoksa ses geliyor. Tam burada mani var. Tamam, o kadar yani. Köyün ağaçlar arasında olduğu zaman mani var.
وَلَوْ سَمِعُوا النِّدَاءَ مِنْ بَلَدَيْنِ. Bir köy var, orada 40 kişi yok. Ama onlara yakın iki köy var. İkisinden de ezan sesi geliyor. İkisinden de ses duyuyorlar. فَحُدُورُ الْاَكْسَرِ cemaaten evlâ. Hangisinin cemaati daha çok oraya gitmek daha evladır. فَاِنْ اسْتَوَيَا yok. İkisi de musavi olsa فَمُرَآتُ الْاَقْرَبِ evlâ. Kenazir fil cemaat. Hangisi daha yakınsa o. Kenazir fil cemaat mesela diyorsun bir evin iki camiye arasındadır. Hangi camiye, hangisinin cemaati daha çoksa o. İkisinin cemaati aynıysa hangisi daha yakınsa o. فَاِنْ لَمْ يَكُنْ فِيهِمْ الْجَمْعُ الْمَذْكُورُ. Bir köyde cem mezkur işte 40 kişi yok. وَلَا بَلَغَهُمُ الصَّوْتُ الْمَذْكُورُ. O savt-ı mezkur işte o beledden, cuma beledinden o şartlarda ses gelmiyorsa lem telzemul cumatu. Cuma onlara lazım olmuyor. Mesela bir 10 evdir, bir mezzadır. Köylerden uzaktır. Ezan sesi oraya gelmiyor. Onlara cuma 40 kişi olmuyor. Cuma onlara lazım olmuyor. Lazım değildir. Evet. وَلَوْ اِرْتَفَعَتْ قَرْيَةٌ فَسَمِعَتْ. Eğer bir köy yeri yüksek olsaydı, çukurdadır. Yeri yüksek olsaydı semiat. لَوْ اِرْتَفَعَتْ pardon. لَوْ اِرْتَفَعَتْ قَرْيَةٌ فَسَمِعَتْ. Ya yüksek olsaydı fesemiat işitirdi. وَلَوْ سَاوَتْ sumiat veyahut
Tamam.
savet düz olsa lem tusma işitilmiyor. Tamam. O cuma kılınan köy. Cuma kılınan. Lev irtefat karyetun bir köy yeri yüksek olsaydı fesumiat işitilirdi. Velev savet düz olsaydı lem tusma işitilmezdi. Bak. Ev inhafedet bir köy irtefat karyetun ya bir köyün yeri yüksektir. Yüksektir. Sumiat işitiliyor. Yüksek. Velev savet düz olsaydı lem tusma işitilmezdi. Yükseklikten dolayı işitiliyor. Ev inhafede veya bir köyün yeri çukurdadır. Çukurda olduğu için felem tusma işitilmiyor. Velev savet düz olsaydı lesumiat işitilirdi. Lezimeti saniyete. O ikinciye ki işte düz olsa işitilirdi ya. Bu ikinciye lazımdır. Dunen ula birinciye lazım değildir. İtibaren bir takdir istiva. Biz o düzlüğü takdir ediyoruz. Düzlük. Çünkü diyor yüksek olsaydı velev irtefat karyetun işitilir.
Yüksek olsaydı işitilir, düz olsaydı işitilmez.
Düz olsa işte düz, biz düzlüğe göre takdir ediyoruz. Madem düzde işitilmiyorsa o zaman lazım değildir. Çukurda olduğu için işitilmiyor. Eğer düz olsaydı işitilirdi, işte o zaman lazımdır.
وَلَوْ وُجِدَتْ قَرْيَةٌ فِيهَا أَرْبَعُونَ كَامِلُونَ. Bir köy var, orada 40 kişi tam kamil, işte akıl, balık, müstavtin var. فَدَخَلُوا, bunlar girdiler beleden başka bir köye. Ve sallu fiha. Bak kendi köyünde kılmayıp başka diğer köye gittiler. Orada yani 40 kişi hepsi oraya gittiler. Orada namaz kıldılar. Sakatat anhum. Cuma sakıt olur. Sevaun es-semi'un nida emla. O köyün sesini duysunlar veya duymasınlar. Cuma sakıt olur ama ve yahrumu aleyhim zalike. Cuma sakıt olur ama bu haramdır. Niye? Lita'tilim el cum'ate fi qaryatim. Yani cumayı köylerinde tatil ettikleri için. Yani köylerini cumasız bıraktıkları için. Cumadan mahrum ettikleri için bunlar günahkar olurlar. O gitti. وَلَوْ وَافَقَ الْعِيدُ يَوْمَ الْجُمْعَةِ. Bayram cuma gününe denk olursa, yani cuma günü bayram günü birbirine muvafık. Hadara ehlul kariye ellezine yebluğumun nida li salati idha. O ehli kariye ki ellezine yebluğumun nida, onlara ezan sesi ulaşılıyor. Onlar hadara ehlul kariyeti li salatil id, bayram namazına geldiler. Yani başka bir köyden bu cuma kılınan köye geldiler bayram namazı için. وَلَوْ رَجَعُوا اِلَى اَهْلِهِمْ. Gitseler, bak bayram namazı kıldılar. Gittiler, tekrar gelir fatetumul cuma. Tekrar gel, yani gitseler artık ulaşamazlar. Tekrar gelmeye ulaşamazlar. Felehumur rucu. O zaman gidebilirler. Ve terkul cumati allasa. O zaman cumayı terk edebilirler. Gidebilirler ve cumayı terk edebilirler. Naam lev dehale vaktuha. Daha bunlar gitmeden, yani bayram namazı kıldılar. Ondan sonra cuma namazının vakti daha gitmeden cuma namazının vakti girdi. Kable insrafi. Daha bunlar bu köyden gitmeden cuma girdiyse fezzar ennehu leyse lehum terku. Cuma'yı terk edemezler. Yani bayram namazını biraz gecikmeli kıldılar. Ondan sonra sağdan soldan millet onları davet etti. Bir baktılar cuma oldu artık. <laughs> Terk edemezler. Ve yahrumu ala men lazimetul cum'atu es-seferu ba'de zeval. Bak. Ya yahrumu haramdır ala men lazimetul cum'a. Bir kimseye cuma lazım olmuşsa sefer etmesi ba'de zevali. Zevaldan sonra. Zevaldan yani öğlen, yani cuma namazı olduğu zaman li'enne vücubaha, çünkü cuma'nın vücubu teallaka bihi bi mücerred duhul vakti.
Yani ona o vücub o adama taalluk etmiş. Vakit girer girmez artık o cuma ona farz oluyor. O zaman bırakıp gidemez. İlla en yaglibe ala zanni ennehu yudrikul cum'ate fi tarikh. Ha. Yaglibe ala zanni ennehu yudrikul cum'ate fi maksadi. Maksad hedef. Ha. Oraya ulaşacak. Oraya ulaşıp cuma kılar. Ev tariki veya yolunda ne husul maksud olur. Ev veyahut yetederreru. Bu adam gitmese, evet cuma ona farz olmuş. Yetederreru bi tehallufi leha. Cuma için geri kaldığı zaman yetederreru sonra bi tehallufi sonra yetederreru sonra bi tehallufi an rafakatiha. Yani o cuma için gecikmesinden dolayı yetederreru bi tehallufi an rafaka. Arkadaşlarından rıfkat veya arkadaşlarından geri kalmayla zarar görüyor ha. O zaman fela yahrumu. Burada şimdi yani zaten bu dedik ya kablel fecr ve lem yetemmu min illa ba'del fecr ev kan rıfkatu la tedun. Mesela arkadaşlar başka köyden çıkmışlar kablel fecr. Bu köye ulaştılar. Senin köyüne ulaştılar, sanki ba'del fecr ulaştılar. Veya cumaya yakın ulaştılar. Veya namaz vakti oldu, daha cuma olmadan ulaştılar, geçecekler. Sen de onlardan geri kalırsan zarar göreceksin. Ha, yolda mesela söyle
Mesela otobüs mesela geçiyorlar.
zarar göreceksin. Uçak biletidir. Yani o zaman onlarla gidebilirsin yani. Fela yahrumu. Def'an darari anhu yani. Ya otobüs bileti yani o zamana ayarlamasın. Yani elinden geliyorsa ayarlamasın. Onlara göre kendini elinde olmayarak onlar öyle yapmışlar. O zaman olur. Fela yahrumu. Ama mücerredu inkita'in rıfka bila dararin feleyse bi'uzrin. Arkadaşlardan geri kalıyor ama geri kalsa da zarar yok. O zaman feleyse bi'uzrin. Özür sayılmaz. Bir hilaf
Siz kendi arabanızla gidin, ben de kendi arabamla gelirim.
yani o zaman bi hilafin naziri minet teyemmüm. Bunun benzeri teyemmüm. Mesela teyemmüm gidip su bulun abdest alıncaya kadar arkadaşlardan geri kalıyorsa o yani velev ki zarar olmasa bile arkadaşlarından geri kalması durumunda teyemmüm edebilir.
Niye? لِأَنَّ الطُّهْرَ يَتَكَرَّرُ فِي كُلِّ يَوْمٍ. Ha. Çünkü tuhur, teyemmüm öyle bir şey ki her gün tekrarlanan bir şeydir. Bir hilaf cuma haftada bir defadır.
Ama cuma öyle.
Yani onun için ve bi ennehu yuhteferu fil vesail ma la yuhteferu fil makasid. Bu da böyle bir fark da vardır. Bir sebebi ennehu yuhteferu fil vesail, mesela vesail işte teyemmümdür, abdesttir, bunlarda affedilir. Ma la yuhteferu fil makasid. Namazlarda af olunmayan şey teyemmümden af olunur. Yani bu teyemmüm için arkadaşlardan geri kalma bir özürdür. Ama cuma arkadaşlardan geri kalma özür için özür değildir. Ancak zarar görürse, zarar. Ve kable zevali mesela ve evvelu el fecru ke ba'dehu fil hurmeti. Aha. Zevaldan önce ki evveli fecirdir. Bak, zevaldan önce. Biz dedik zevaldan sonra gitmesi haramdır. Kable zevali ke ba'dehu. Zevaldan evvelde zevaldan sonra gibidir. Yani ki fecr, yani şafak, o günün şafakı attı mı o çıkamaz. İlla ki yani yolda bir yerde cuma kılabilirse. Kable zevali ki o evvelül fecr ke ba'dehu zevaldan sonra gibidir fil hürmeti, haram olma konusunda ve gayriha, işte o diğer şartlarda, diğer ruhsatlarda eğer işte arkadaşlardan ayrılıyorsa ve innema haruma kable zeval ve in lem yedhul vaktuha li'annahu mudafetun ila yevm. Şimdi ba'de zeval anladık da kable zeval. Bak, ba'de zeval vakit oluyor. Kable zeval niye haram? Kable zeval ki şafak attığında ve innema haruma kable sefer kable zevali ve in lem yedhul vaktuha, cuma vakti girmemiş. Li'annahu, çünkü cuma mudafetun ilel yevm. Cuma, yevmul cuma bak. Yani komple günün hepsine aittir yani ha. Cuma mudafetun ilel yevm, yevmul cuma deniyor. O cuma güne aittir. Evet, o namaz o günün namazıdır ha. وَلِذَٰلِكَ يَجِبُ السَّعْيُ قَبْلَ الزَّوَالِ عَلَى بَعِيدِ الدَّارِ. Bak, o güne ait olduğu için yani nispeti yevm-ül cuma, ya o aslında yevm cuma'ya idafe oluyor diyor, cuma güne nispet ediyor. Yani nispeti lugavidir. Yani nahvi değil. Yani cuma o güne aittir. Onun için yecibu sa'yu kable zeval ala ba'id dar, evi uzak olan bir insan zevaldan önce. Şimdi normal zevaldan sonra vakit oluyor değil mi? Eğer evi uzaksa zevaldan önce fes'av ila zikrillah, o ayet kelimesi sahi var ya, o kable zeval da ona düşüyor. Yani niye? Çünkü o gerçi daha vakit olmamış, kable zeval evinden çıkması lazım, sa'i etmesi lazım. Evi uzaksa ha.
Çünkü o cuma o günün görevidir. O güne nispet ediliyor. Fakat sah hadis sahih var. Men safere ba'del fecri. Bak yevmel cuma, cuma günü şafaktan sonra sefere giderse da aleyh melekahu. O mesela o iki meleği ona mesela beddua eder. Feyekulani la neccahullahu min sefer. Allah onun seferinden kurtarmasın. Yani onu karlı çıkarmasın. Ve la ânehu ala kadai haceti. Yani yardımcı olmasın. Yani. Ve sünne li gayri men telzemul cum'atu velev bi mahalliha. Ne söyle? Velev mahalliha. Men gayr men telzemul cum'a. Mesela köledir, değil mi? Velev bi mahalliha. Aynı cuma kılınan bir yerdedir. Sünne cemaatun fi zuhri. Ah. Birkaç hapisçi var, köle var, değil mi? Yani öğlen namazlarını cemaat kılması sünnettir ve ihfauha söyle, sünne ihfauha. Onu gizlemeleri sünnettir. Yani öyle yüksek sesle ezan filan in hafiye uzruhu. Ya eğer özrü gizli, yani kimse bilmiyor. Yani normal şimdi camiye giderse onun borçları var, onu yakalarlar. Kimse de söylemiyor mesela. Söyleyemiyor. Suçludur, suçlu. Gitse onu yakalarlar. Söyleyemiyor. O evinde cemaat kılsın yani evindeki ev halkıyla cemaat kılabilir. Ama o cemaatini ihfa, gizli etsin. İn hafiye uzru li alla yutteheme, itham edilmesin bir rağbeti an salatil imam. Denilmesin ya bu gidip işte imamın arkasında yani imamın arkasında namaz kılmak istemiyor. Yani fitne olur, fitne olur ha. Rağbeti an salatil imam. Yani gidip mesela imamın arkasında namaz kılmak istemiyor. Demek ki bu mesela bir gayesi var. Demek ki bunun bir düşmanlığı var. Yani fitne olur. Ve yusannu limen, tamam. Özrü gizliyse yani kimse bilmiyorsa. Ve yusannu limen raca zevale uzri kable fevati cum'a. Ha, sünnettir o kimse için ki raca umud eder. Zeval özrü, özrünün gitmesini kable fevati cum'a, daha geçmeden evvel özrünün zevalini umuyor. Ke abdin yercül atqa, Bir abd o cuma günü umudu azat olmakta var. Yani gözü onun seyidindedir. Seyidi demiş ben cuma günü seni azat edeceğim. O da onu bekliyor. Sünnettir ona tehir-i zuhri. Öğlen namazını tehir etmesi. Mesela ila fevati cuma, cuma geçince kadar. Niye? Çünkü her anda, her an için şöyle azad olur. Azad yani umut ediyor ya, o zaman cuma namazını kılar. Ama men la yercuz zeval uzri ke imraatin. Kadındır ya bu, kadın evindedir. Ondan sonra özrü gitmez, kadınlık gitmez ki. O tacil zuhri efdalu. Ya o zaman öğle namazını erken kılması daha efdaldir. Litahuza fadilete evvel vakti. Evvel vaktin faziletine haiz olmak için. O fazileti elde etmek için o zaman kılması sünnettir. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. Ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.